Abicim merhabalar diyelim. Nasılsınız ilk öncelikle?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ekonomiyi soruyoruz ama ekonomiyi nasıl değerlendireceksin abi?
Ekonomi bozuk yani, bu gerçek yani. İyi değil yani.
Niye bozuldu abi sence?
Niye bozuk? Mesela üretim yok.
Hı hı.
Üretim yok. Mesela fabrikalarımız falan daha ileri seviyede olmak gerekirken maalesef hep satıldı, özelleştirildi. Devlet yani bıraktı bu işi, sadece vergi almak için bu işlere yöneldi. Ama mesela Rusya'da olsun, İsrail'de olsun, mesela en büyük 10 fabrika 7'si devlete aittir. Mesela 150'si de bireysel ve devlete aittir. Biz burada kaybettik. Bir bellemişler, devlet fabrika kurmaz. Bilmem ne yapmaz.
Bundan önce vardı ama.
Sen vardı ama işte takip edeceksin, inceleyeceksin, şey edeceksin. Mesela zarar etmesini önleyeceksin yani. Bir düzene getireceksin. Bunu yapmadık yani.
Kapatılması ve satılması rahatsız mı ediyor bizleri?
Herhalde rahatsız ediyor.
Veya devredilmesi, özelleştirilmesi diyeyim.
Çünkü bence yani abartıldı yani. Özelleştirebilir zarar eden şeyler ama abartıldı yani.
Özelleştirme mi abartıldı abi diyor.
Evet, çok abartıldı yani. Bildiğin gibi bence çok abartıldı yani. Aşırıya gitti yani. Biraz o kadar olmaması lazımdı.
Peki abi zamları nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi
Elektrik, su, doğalgaz olsun, bunlar zamlı faturalar gelmeye başladı.
ya çok
Temel gıdaya sonra gireceğim.
ya öyle bir zam geldi ki Allah senden alsın, çok geldi. Aşırı geldi. Yani o da yani çok abartıldı yani. Bilmiyorum niye bu kadar zam geldi. Ekonomiden dolayı, üretim olmadığından dolayı yani. Hazır sıcak para gelsin diye aşırı gittiler yani. İyi bir şey değil yani.
Vergiler de artırıldı dedin abi.
Vergiler çok artırıldı. Hepsi artırıldı ya. Yani nereden baksana yok %36 enflasyon var diyorlar. Benim tanım o da değil, o değil.
%48.9 oldu Ocak ayı.
Bence %60'ı bulur yani.
Hı hı.
O da şey yani. %60'ı kesin bulur yani. Hep saklanıyor ama nereye kadar? Önümüzdeki ay göreceksin %60'ı görür.
Vatandaş %60'ı mı hissediyor abi? Sokağa, pazara, çarşıya dolaştığın zaman görüyorsun fiyatları.
Vallahi sabahleyin bir tulum peynir aldım marketten kahvaltı için. Allah sen versin 110 lira tulum peyniri.
Hı hı.
Yani çok yani çok enflasyon çok arttı yani. Ne yiyeceksin ki? Yaşamak için yiyeceksin yani.
Hı hı. Bu zamları neye bağlıyorsun abi? Bazıları der ki esnaf yapıyor, bazıları der ki...
Ya esnaf mesnaf yaptı yok yani. Esnaf mesnaf yaptı yok. Mesela lafın geç. Bu zamlar neye bağlıyorsun? Mesela diyelim farz et ki büyük marketler. Elektrik yüzde kaç arttı? %127 değil mi?
Doğru.
Yani mesela diyelim 30 bin lira geliyorsa marketlere 60 bin lira, 70 bin lira gelecek. O ne yapacak?
Doğru.
Onun maliyeti olacak. Mesela asgari ücret 4250 oldu. Mesela o maliyet yani. Onun üzerine koymak zorunda. Onun da etkisi var yani.
Asgari ücret emekli maaşlarına da zamlar geldi aslında. En düşüğü 2500 lira oldu. Asgari ücret de 4250 lira oldu. Yapılan zamların bir esprisi kalmadı mı sizce?
Kalmadı. Mesela 4250 olsaydı ama şeyler artmasaydı mesela elektrik, doğalgaz, su, ne bileyim yiyecekler, giyecekler artmasaydı yine idare ederdi. Ama artınca o 4250 Bitti yani. 2850 daha cazip oldu aslında.
Yani şöyle mi diyorsunuz? Maaşlara da zam olmasaydı yiyecek, içecek, elektriğe de zam olsaydı.
Ya biraz olsaydı bari, biraz yine olsun yani. Yine olsun yani.
Hemen alacağım abi seni.
Biraz olsun yani. Olsun da yani abartıldı yani. Çok abartıldı yani. Bence yani olmadı yani böyle yani.
Bazıları da ekonominin iyi olduğundan da bahsediyorlar abi.
Ya onlar troll ya. Bırak. Geç onları ya. Troll ya. Ben 10 yaşında o sandığımı omuzuma koydum. Ticaret yapıyorum. 20 yaşında ticaret yapmaya başladım. Onlar troll. Bir gerçek var yani. Enflasyon yüksek yani. Onlar bilmiyorum yani. Affedersin. Yani yanlış yani bir şey söylerim başıma iş gelir. Söylemek istemiyorum.
Yok, hakaret etmediğimiz sürece hiçbir problem yok.
Hakaret yani troll yani. Bu gerçek yani. Ya çok tehlikeli adamlar bunlar. Öyle bir şey ki bunlar affedersin yani Cumhuriyeti bile göz ardı ettiler. Bak geçen Samsun'da Atatürk'ün heykelini biliyorsun.
Ama nöbette başladı biliyorsunuz abi.
Allah'a şükür yani iş yaptılar yani Atatürk'ümüzü korumamız lazım ne olursa olsun. Çok büyük bir lider ama onun kıymetini bilemedik yani.
Neden bilemedik abi sence?
Bilemedik işte bu dergahlar var ya, vakıflar falan, onlar tetikli yap yani. Ondan yani din düşmanı diye ilan ediyorlar ama adam yani Araplıktan modernliğe getirdi Türkiye'yi yani. Yani böyle bir ortam hiçbir yerde yoktur. Bakma sen ya. Beğenmiyorlar ama bence yani bu ortam çok güzel yani. Yani yanlış yaptılar. Atatürk gibi adam dünyada yok ama değerini bilen yok yani.
Peki efendim, tekrardan enflasyona döneceğim ama Cumhurbaşkanı Erdoğan da şöyle bir açıklama yapmıştı. Dedi ki vatandaşımızı enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz.
Ya geç onu, hangi sözü doğru ki o da doğru olsun. Allah'ını seversen ya.
Ezildik mi?
Tabii ki ezildik yani. 7 yaşındaki çocuğu kullandın geçen. Hesabını yap yani.
Var yani.
7 yaşındaki çocuğu kullandın yani. 7 yaşındaki çocuğu kullananın daha ne bekliyorsun ya?
Peki bu zamlar düşer mi abi sizce?
Yani yazık yani. Ya ne, ben 60 yaşıma geldim düşmedim. Az bir şey ihraç yapıyoruz mesela ama ithalat ham maddesi tekrar ihracat yapıyoruz. O ham maddeyi de biz üretmemiz lazım ki ihracat gerçek ihracat olsun. Anlatabiliyor muyum? Mesela diyelim ben eskiden ayakkabı boya imalatı yapıyordum. O malların %99'u ithal mallardı. İhraç yapıyorduk ama ithal malından yapıyorduk ihraç. Anlatabiliyor muyum? Ama o ithal malını burada üretsek o zaman süper olur yani. O zaman ülkemiz kalkınır yani Almanlar gibi. Almanlar gibi mesela her şey. Mesela diyorlar ki Almanlar şu kadar araba yapıyor, bu kadar araba yapıyor. Bir dakika ya. Biliyoruz bize teknoloji oldu. Ama onlar kimyayı, ham maddeleri, ilaç sanayilerini her şeyi yapıyorlar. Tek araba yapmıyorlar ki onlar.
Kurmuşlar, sistemlerini, düzenlerini zamanında kurmuşlar.
Adamlar şöyle bir şey var. Mesela onlar 1940'ları 44'te İkinci Dünya Savaşı oldu. Ondan sonra yine adamlar kalkındı. Niye kalkındı? Onlar da okur yazar oranı yüksek. Eskiye bakmıyorlar, hep ileriye bakıyorlar. Ama biz öyle değiliz. Biz mesela
Hatayı nerede yaptık?
Hatay'ı mı? Hatay'ı bence yani aşırı dine bağlayarak yaptık. Orada kaybettik. Bence var, bence var.
Kullanılıyor mu diyorsunuz efendim?
Kullanılıyor. Onu demek istedim.
Dur abi, tane tane.
Ya bir dakika, her şeyi kesme ya.
Hayır, dine katma kardeşim.
Ya kardeşim Almanlar öyle bir şey yapıyor mu?
Çalışmadı, çalışmadı, engel olundu.
Hep bilime, ilime inan şey yapıyor. İmalatı geliştiriyor. Şey diyor, biz hangi imalatı geliştirdik?
1970'te ağır sanayiciler Erbakan. Ne oldu?
Alacağım abi seni de.
Mesela biberlemişler Lozan Anlaşması.
Yapıldı mı? Yaptırmadılar.
Ne Lozan Anlaşması?
Darbe yapıldı, engel oldu.
Lozan Anlaşması ne ilgisi var?
Lozan Anlaşması'nın zaten şöyle bir şey de var, bir
Ya
İpotek oldular.
tarihi de yok.
bak şimdi bak.
Lozan Anlaşması.
Ya sus bir dakika ya.
Bitiş tarihi de, bir tarihi de yok.
Mesela Lozan Anlaşması, ben şebeke arası alayım. Giresun. Bakır madeni çıkarıyorlar. Kamyonlara yüklüyorlar. O bakır madenleri Bulgaristan'a gidiyor, işleniyor. Biz niye işleyemiyoruz? Bakır madeni. Mesela ben Batman'da gittim iş icabı. Gördüm hep petrol kuyuları. Ne oluyor? Çalışıyor. Çalışıyor yani şeyler. Demek öyle bir şey yok yani. Abartıyorlar, yalan söylüyorlar birçoğu da. Yok şöyle, yok böyle. Sen yapamıyorsun, şey demiyorsun. Suçu Atatürk'e buluyorlar. Lozan Anlaşması'na buluyorlar.
Lozan Anlaşması tarihi yok abi, tarihi.
Alakası yok. Tarihi yok, hikaye yani. Onu demek istiyorum yani.
Lozan Anlaşması'na ipotek oldu kardeşim.
Abartılıyor yani.
Her şey ipotek oldu.
Hikaye, hikaye.
Ne ipotek oldu abi?
Hikaye değil bugün.
Ya hikaye, hep hikaye, hep hikaye.
Bugün adaları verdik, 18 adayı.
Hangi adayı verdik?
Bugün gerçek bizim milli sınırımız ne biliyor musun? Kerkük, Musul. Oraları verdik, Hakkari'yi aldık. Bugün Hakkari'de soğan ekmek yiyorlar.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayır, yok, öyle bir şey yok.
Öyle öyle oldu. Yo öyle oldu.
Öyle bir şey yok. Mesela hayır, Hakkari Atatürk aldı.
Öyle oldu kardeşim, öyle oldu. Türkiye neden geri kaldı biliyor musun? Sürekli darbe yaptırdı Amerika.
Abi derdimiz ekonomi.
Ekonomiyi bu duruma getiren Amerika.
Öyle bir şey yok. O boş ya.
Amerika faizi yükselttikçe gelişmekte olan ülkeler çöküyor.
Ya ne Amerika'sı ne şey.
Bunu bilmiyorlar.
Sen yönetemiyorsun işini.
Dış güçler.
Amerika'sı.
Peki sen üretim yaptığında sana dış güçler, içerimizde hainler de var.
Geç dış güçler, mış güçler. Bizim beceriksizliğimiz yani. Bizde ticaret yok yani.
Dinleyelim abi.
Pahalılık da ondan.
Dinleyelim abi.
Tamam.
Ondan sonra.
Tamam yani.
Onlar hikaye, dış güçler, mış güçler. Ben inanmıyorum.
Hikaye değil.
Biz beceriksizliğimiz, biz de ticareti 1970'lerde öğrenmeye başladık.
Bugün Amerika Birleşik Devleti faizi yükseltiyor.
Önceden hep
Gelişmekte olan ülkeleri ondan geri kalıyor kardeşim ya.
mesela Ermeniler, Yahudiler onlar ticareti yapıyordu.
Cevabını hemen vereceğim. Ver sen ver.
Biz ticareti bilmiyoruz yani. Bu gerçek yani.
Abi dış güçler diyoruz ama.
Kardeşim biz
Hikaye, geç onu.
Bir dakika dinleyebileceğiz mi?
çalışkan insan değiliz.
Dinleyeceğiz mi?
Gökten bize armut yağsın yiyelim.
Dinleyeceğiz mi?
Bu yani.
Dinleyeceğiz mi abi? Dinleyeceğiz mi?
Tamam.
Şimdi dış güçler diyoruz, Amerika diyoruz.
Evet.
Amerika'dan ülkemize bir ton ürün geliyor.
Aynen aynen.
İsrail'le uçuşlarımız başladı. Birleşik Krallık'la devlet töreni düzenledik.
Ya bugün
Bunlar bizim için. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
bölgede biz oyun kuran ülke olduk şu
Ya İsrail'e
dakika abi, bir dakika abi.
anda. Dur bir dakika beyefendi.
ticaretimiz kaç kat arttı?
Sen
Bu hükümet geldikten
Abi.
biraz önce ben bugün bölgede
sonra kaç kat arttı İsrail'e ticaretimiz? Ne dış güçleri ya?
Abi dinleyeceğim mi?
biz ülkede
Abi dinleyeceğim
Boş konuşuyorsunuz.
oyun kuran olduk yani şu anda.
mi? Abi dinlemeyeceksen ben sana söz vermeyeceğim.
Tamam.
Bak dinlemiyorsun.
Konuşsun ha orada ya.
Tamam.
Bizim ilk önce birbirimize saygıyla bir dinlememizi öğrenmemiz lazım. Bir dinleyelim.
Ama ben konuşurken o araya girdi.
Hayır hayır, doğruyu konuşmak gerek beyefendi.
Abi tamam.
Ben konuşurken o girdi araya.
Madem sen burada röportaj yapıyorsun,
He.
Tamam da
ben seni
Ben konuşurken o araya girdi.
abi sen kafandakileri söylüyorsun.
sosyal medyada ben dinliyorum seni.
Tamam, kafandakileri değil.
Sen sürekli geziyorsun yani.
Evet, kafamızdakileri değil.
Doğruları da dinleyeceksin, yanlışları da
Söz kesin.
Tabii ki de ama kafamızdakileri değil.
dinleyeceksin. Tamam.
Sorumuza göre gidelim.
Önce ben konuşurum, geldi girdi araya.
Tamam.
Sorularımıza göre gidelim.
Ya bugün Sormuyor.
Soracağım abi, bir dakika.
Efendim?
Tamam, hemen vereceğim. Bir bitireyim.
Neyse şimdi karışıklığa verdi şey yani ya dış güçler mi?
Yok, karışıklık yok.
Ya dış güç ne dış güçleri? Mesela 2002'de geldi bu hükümet.
Ya adam gücenme istemiyor seni kardeşim ya.
İsrail'e alışverişimiz ne kadar, şimdi ne kadar? Hep boş algı yaratıyorlar. Başka bir şey yok ya.
Peki bugün bir seçim olsaydı?
Ondan seçimi kazanmak istiyor.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Vallahi o bende kalsın ya.
Söylemek istemiyorsun.
Söylemek istemiyorum. O bende kalsın ama Atatürkçüyüm yani. Açık konuşayım.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Ha, oldu, sağ ol.
Abi şimdi derdimiz ekonomi.
Sen bana sor abi. Evet tamam.
Ekonomiden bahsediyoruz.
Aynen aynen.
Ekonomi sizce iyi mi kötü mü?
Ekonomi tamam, sıkıntımız var. Vatandaş olarak pahalılık var.
Neden sıkıntı?
Üretim yok kardeşim, üretim. Yani bugün Erdoğan 20 senedir ülkeyi yönetiyor ama Erdoğan'dan dolayı değil. Bir iki, bir iki, bir iki, bir iki sıkıntılar bu noktaya geldi.
Abi 20 yılın en büyük enflasyonu oranı açıklandı.
2001'de kriz oldu değil mi? 25 tane banka hortumlandı. Yani hortumlandı ki ülke bitmişti. Erdoğan bugün enkaz altında aldı ülkeyi. Ne oldu? Şu anda bölgede oyun kuran olduk.
Efendim nasıl enkaz altındaydı?
Libya'dayız, Suriye'deyiz.
Bundan 1, 2 hatta 3 sene öncesine kadar gidelim.
Karabağ'ı kurtardık.
Bir dakika, bir dakika.
Bunları görmemezden gelme kardeşim.
3 sene öncesine kadar gidelim.
Şimdi yiğidi öldür demiş, hakkını yeme demiş.
3 sene abi bir dakika. 3 sene öncesine kadar benim de kendi şahsi fikrim diyorum bu.
Anlatabiliyor muyum? Aynen.
Her şey çok güzeldi. Ekonomik bir anlamda.
Bugün Avrupa'da, Amerika'da 50 milyon insan aç ölüyor, aç.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika abi. Abi bir dakika.
Almanya'da, bir dakika beyefendi, bir dakika.
Abicim bir dakika dinleyelim.
Önce dinleyelim.
Bir dakika dinleyelim.
Almanya'da
Abi bak sen dinlemiyorsun.
Şu insanların haline bak, öyle konuş.
sanayileşmiş ülke.
Sen dinlemiyorsun.
Şunlara bak, öyle konuş.
Dinlemiyorsan sana sormayacağım. Bak kafamızdakileri değil.
Evet dinliyorum.
Sen diyorsun ki
Sen soru soruyorsun ya.
Öyle konuşun arkadaşlar bak.
buyur abim gel.
Şu insanların haline bakın, öyle konuşalım. Boş konuşmayalım. Hani sosyal devlet?
Gerçekleri konuşacağız.
Hani hastane?
Tabii ki de bir dakika dinleyelim.
Nerede hastane?
Artısını eksisini konuşacağız yani.
Efendim?
Dinleyelim abi.
Artı ve eksiği konuşacağız.
Tabii ki de dinleyeceğiz.
Bak Kur'an-ı Kerim'in ilk kelimesi İkra suresi, oku diyor.
Aynen aynen.
Ben kendim makine mühendisiyim. Boş konuşmaya gerek yok. Bugün insanların haline bakalım. Perişan memleket. 8 liradan dolar olmuş o. Bir saniye ya konuş. Bak aynı anda konuşursak bir şey ifade etmez.
Ha, tamam sen konuş, ben de konuşayım.
Anlaşamayız.
Ha, anlaşamayız.
Tamam konuş.
Şimdi şöyle. Bak güzel kardeşim. İbadet Allah Allah kulun arasında. İkinci, üçüncü kişinin orada işi yok. Akşama kadar namaz kılsan, oruç tutsan.
Ben şurada dinle anlattım.
Bir saniye bir müsaade et.
Hayır, niye mi anlattın?
Yok yok yok, dinle abi dinle.
Bir, adam öldürmeyeceksin.
Dinle bitirsin.
İki, zina etmeyeceksin.
Bitirsin öyle.
Üç, çalmayacaksın.
Aynen aynen. Yalan söyleme.
Dört, yalan konuşmayacaksın.
Yalan konuşmayacaksın.
Beş, başkasını, bir saniye, başkasının hakkını yemeyeceksin.
Gerçekleri konuşacaksın. Tamam. Aynen aynen.
Altı, annene babana saygı göstereceksin.
Tamam katılıyorum ben.
Yedi, komşunu da kendin gibi seveceksin.
Aynen aynen.
Gelelim, kim neye inanırsa inansın. O değil.
Aynen aynen.
Ben geçen ay 245 milyon elektrik faturası ödedim.
Doğru. Ne iş yapıyorsun beyefendi?
Önceki gün ben kendim makine mühendisiyim.
Makine mi? Şey mi var?
685 milyon elektrik parası ödedim. Benim ocağımda, mutfağımda, evimde yangın var kardeşim.
Bana kimse masal anlatmasın.
Bu yangını neye bağlıyorsun?
Ben karanlıkta oturuyorum sarayın ışıkları yansın diye. Kimse bana hikaye anlatmasın. Kışın ortasında ben donuyorum. Mühendisim. Ömrümü okumakla geçirdim. Sana sabaha kadar ilim bilim anlatırım. Ben sana sabaha kadar burada sen doğru bildiklerin yanlış olduğunu öğrettim. Bir gün 24 saat öğrettiler değil. 23 saat 56 dakika 4 saniye 4 salise. Domates, salatalık, fasulyeyi sen sebze olarak bilirsin. Ben de meyve olarak bilirim.
Aynen aynen.
Çünkü çekirdeği olan her şey meyvedir. Şimdi su içiyorsun bir saniye dinle. Onun içinde ne var? H2O, 2 hidrojen, 1 oksijen. İçinden oksijeni çıkarsan su yanar.
Aynen doğru.
İkisi birleşince bize hayat veriyor. Boş konuşmanın anlamı yok. Ekonomik yangın var. Memleket bitmiş kardeşim. Sen 1.33 Merkez Bankası'nın kuru
Ama neden bitti kardeşim?
Tamam abi bitirsin, sana da söz vereceğim.
2001 yılı Merkez Bankası'nın kuru verileri şu anda 13,5 lira. Yani 10 kat artmış. Neyi konuşuyoruz burada?
Ya biz üretken insan değiliz kardeşim.
Ben çalışıyorum. Bir saniye bir müsaade et.
Çalışkan insan değiliz.
1988 yılında ben işe girdim. Bana dedi ki devlet, yola çıktığın zaman buradan Taksim'e gidiyorum, kaç liraya gidiyorum? 50 lira. Vardığım zaman benden 500 lira istemez. Bana dedi ki 88 yılında sen ilk giriş tarihine 25 yıl ekle, 5000 gününde olsun emekli olacak. EYT'liyim ben. Niye emekli olamıyorum?
Yaşa takılmasıdır.
Niye?
Yaşa takılmasıdır.
Millet meclisinde kendi seçtiğimiz. Millet olmadan şey olmaz, devlet olmaz.
O yasayı kim çıkarttı?
Bir saniye ya, sen konuşturmuyorsun.
Dinleyelim. Hükümet kurmuşlar.
O lava luva işlerini başkasına anlat, bana anlatma.
Dinleyelim.
Saçımın teli değirmende ağarmadı. Bakın. Bu arada o senin saçın bir teli 3 kilo ağırlık kaldırır. Ya arkadan dolap çevirmek, milletin tamam mı dümen yapmak, bunlar boş işler. Bana masal anlatmasın kimse. Türkiye'de 7 milyon tamam mı demografik yapımız değişti. Ben bu memlekete askerlik yaptım. Bu memlekete vergi yaptım.
Herkes yaptı kardeşim sen.
Ama ben ikinci sınıf vatandaşım.
Herkes yaptı. Herkes.
Ben ikinci sınıf vatandaşım. Kimse kusura bakmasın. Tamam mı? Bana masal anlatma, kendini anlat.
Ben masal anlatmıyorum kardeşim.
Ha ya, yani aynaya bak.
Doğruyu konuşmamız gerek.
Ben neyi konuşacağız?
Önce aynaya bakacağız. Önce kendimizden başlayacağız.
Ben yangın var diyorum. 200 milyon elektrik faturam 700 milyon olmuş diyorum.
Aynen ben katılıyorum. Yangın var. Katılıyorum.
Bu yangın neden oldu abi?
Neyi konuşuyorsun bana?
Nasıl oldu bu yangın?
Neyi konuşuyorsun? Nasıl olacak? Yanlış yönetim. 84 milyon insanın iradesi bir kişiye ama benimle konuşuyor şu anda.
Ya kim gelse
Bir kişiye verirsen 84 milyon insanın iradesini bir kişiye yüklersen olacağı bu.
ama sözü sen aldın, ben konuşacağım.
Bakın güzel kardeşim, Osmanlı 3 kıtada 22 milyon kilometre kare alanda hüküm sürüyordu.
Bakanları var. Bakanları var.
Şu anda 780 bin kilometre kare alanımız var. Neden? Çünkü 20 dairem varmış, 19'unu satmışsın. Batmışız ümmetçilik yüzünden. Memleketin yarısı Arap. Ben bu memleketin öz evladıyım.
Yok, ırkçılık yapmayalım.
Ha?
Irkçılık dinimizde ırkçılık yok kardeşim bak.
Efendim ne ırkçılığı ya?
Neden geldi bak bir dakika.
Bence biz hiç ırkçılık yapmıyoruz abi.
Kimsenin bir ırkçılık yaptığı yok.
Irkçılık yoksa. Irkçılık yok kardeşim.
Ne ırkçılığı?
Türkiye'de ırkçılık olmuyor.
Suriyeli ne işi var bu memleketimizde?
İslam'da ırkçılık yok.
Gitsin memleketine.
Biz açken, biz açız aç.
Arap'ın araba, Acemin aceme üstünlüğü yok. Anca
Neyi konuşuyorsun?
Dinlemiyorsun.
takvada üstünlük var, takvada.
Dinlemiyorsun. Abi
Biz açız.
Anlatabiliyor muyum?
dinlemiyorsun.
Takvada üstünlük var.
Abi dinle. Bir dakika bitirelim sana söz.
Takvada üstünlük var yani.
Ha bırak takva işini.
İnsanın insana şey
Ya
Ama bak sen böyle yaparsan söz
yok yani.
belki herkes
vermeyeceğim. Bak söylüyorum.
Ha tamam, bekliyorum, tamam.
Müslüman değil ya. Herkes senin düşündüğünü düşünmek zorunda mı?
Tamam. Yok değil. Hiç herkes özgürdür.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun kufuven.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismiyle başlıyor.
Ha, bana söylesene bunu.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ya ben şu an
Anlamını söyle. Ben sana söyleyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul huvallahu ehad.
Anlamı ne biliyor musun?
Allah birdir, tektir.
Allah birdir. Kul vallahi birdir.
Allahu samed. Allah semalardadır. Lem yelit ve lem yulet.
Allah birdir.
Doğmamıştır, doğrulmamıştır.
Doğurmamıştır, evet.
Eşi benzeni yoktur.
Yoktur, yoktur.
Hiçbir şeye ihtiyaç yoktur.
Aynen, aynen.
Bütün canlılar, bütün varlıklar ona muhtaçtır demek.
Aynen, aynen.
Ha, kimse okumayacak, ezbere yaşayacağız.
Katılıyorum bak. O sözlere
Ben akıllı insanım. Kur'an-ı Kerim'in 3'te 1'lik bölümde bir müsaade et.
herkes
Der ki, size akıl verdim, neden düşünmezsiniz?
akıl ve fikir.
3'te 1'lik bölümünde de İsrailoğullarının Allah'a karşı gelip de başına gelen melanetlerden söz edilir.
Cenab-ı Allah akıl vermiş, fikir vermiş yani.
Bakın arkadaşlar, bana masal anlatmayın. Su faturası, elektrik faturası, doğalgaz faturası, yemek yok.
Masal değil. Bugün ülkemizde tamam. Çok sıkıntı var.
2000 lira ödedim bu ay.
Yok değil. Bir dakika bekleyin beni.
2000 lira ödedim.
Hemen vereceğim abi.
Sen devlet olarak bana yaşama şansı vermiyorsun. Ben vatandaşım ya. Millet olmaz. Ben seçtim seni kardeşim. Sen 2 yılda emekli oluyorsun. Ben 25 senedir çalışıyorum. Emekli olamamışım. 11 bin iş günüm var. Neyi konuşuyoruz? Sarayların ışığı sönmesin diye ben karanlıkta oturuyorum.
Ekonomi diye bak.
Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Bitirsin abi.
Tamam mı? Bu laf bölmeyle olmaz. Önce kendinize bir saygınız olsun.
Hayır sen benden aldın. Ben konuşuyordum.
Başkasına da.
Abi
Bana verdi sözü.
Tamam.
dinlemiyorsun. Bak dinlemiyorsun.
Bana verdi. Dinlemiyorsun.
Dinlemediğin sürece de alacağım dedim sana bak.
Dinlemezsen öğrenemezsin. Dinlemezsen öğrenemezsin babam.
Ya siyasetle dinin ne işi var ya?
Anlatabiliyor muyum? Siyasette ne? Ben yaşamım çektiğimden bahsediyorum.
Ya sıkıntıya düştünüz mü hemen dini ileri sürüyorsunuz.
Evet, ne dini? Ben yüksek makine mühendisiyim.
Başkanlığı yaptı siyaset.
3 tane üniversiteyi bitirdim.
İslam'ı siyasetten ayrı koyursan ülke bu noktaya gelir kardeşim.
Bak telefonuma. Çünkü çalmıyorum, hırsız değilim. Dürüstüm, dürüst.
Peki abicim.
Yani
Peki abicim nasıl düzelecek? Nelerin olması lazım
Dürüstüm.
dinimizi
sizce?
Düzelmez.
kullanmayın, kullanmayın.
Bu zihniyet değişmediği müddetçe düzelmez arkadaşlar.
Çok özür dilerim abi. Pardon. Pardon.
Bak işte benim telefonum.
Dininizi kullanmayın.
Ha? Kim icat etti? Kimse bilmez. Alexander Graham Bell.
sattılar.
Sağır annesi için icat etti.
Başkalarına söz vermek.
Neyi konuşuyor?
Erbakan
Ne
Vereceğim.
1970'te
Erbakan'ı, bırakın o işleri. O işler bitti.
Erbakan da kullanıyorsun ya.
Bitti kardeşim.
yaptırmadılar kardeşim, yaptırmadı.
Bitti, bitti. Ve ben kendim Karadenizliyim.
Engel çıktı, istila.
Karadeniz'de olduğum halde ben denize bakıyorum kardeşim, ben aptal değilim.
Ben de İç Anadolu'yum kardeşim.
Tamam mı? İnsanlar perişan. 2 milyar fatura ödedim bu ay.
Aynen ben katılıyorum ben.
Daha bir şey yemedim, boğazımdan geçmedi.
Ben katılıyorum bak. Senin sıkıntılarına katılıyorum.
Bak şimdi Kıbrıs
Senin sıkıntın bende de var.
Benim sıkıntımı bu hale getiren kim?
Savaşı'nda
Ben
Sıkıntısı var.
dayı, Kıbrıs Savaşı'nda ambargo koyanlardan Araplara sana koymadı mı?
3 sene önce çekmiyordum bu sıkıntıyı. İki tane büyük güç savaşıyor, şeye gidiyor.
Araplar da koymadı mı Kıbrıs Koymadı mı?
Ya halkından haber al ya kardeşim. Halk aç aç.
Ya gavur gavur diyor başkan.
Halktan koptular mı sizce?
İnsanlar orada kazık kazan oynuyor. Bak sokakta para dileniyor insanlar.
Pardon, dinleyelim.
Yazık. Yazık.
Vatandaştan koptu mu efendim?
Efendim?
İktidar. Vatandaştan koptu mu diyorsunuz?
Bence koptu.
Neden koptular sizce?
Şimdi 1936 yılında büyük bir yoksulluk var. Almanya, tamam mı?
Diyor ki herkese iş, aş, herkese mal mülk sahibi yapacağım diyor.
İlk gurbetçiler, giden gurbetçilerden bahsediyor.
Hayır, ben Hitler'in iktidara gelmesinden bahsediyorum.
Peki.
1939 yılında Polonya'ya savaş açıyor ve İkinci Dünya Savaşı'nı çıkarıyor. Bir güç güçlendikçe halkı hakir görür, küçük görür. Ama ben seçtim seni kardeşim. Harcadığın para halkın, hazinenin parası be kardeşim ya. Değil mi? Benim param ya, benim paramı harcıyorsun. Ve bana yukarıdan bakıyorsun, dalga geçiyorsun. İnsanların fakirlikleriyle dalga geçemezsin. Çünkü çalmıyor adam, dürüst. Namuslu insan, tamam mı? Her yerde namusludur. Tamam mı?
Fakir yok, aç yok diyorlar.
Bana din, iman edebiyatı kimse yapmasın. İbadet herkesin Allah'la kulun arasında. İkinci, üçüncü kişinin orada işi yok. Adam yapar şeyini, ibadetini. Sen Allah'ın düşüncesini kim bilebilir? Kim onun ölçüsü olabilir? Kim ona ne verdi ki ne isteyebilir? Değil mi? Benim ibadetim bana. Ben belki Müslüman değilim kardeşim.
Herkesin kendine.
İnanmıyorum. Belki senin inandığına inanmıyorum. Benim inancımı değil. Benim ekonomik durumuma bak. Beni yönet, yönet. Adam gibi yönet. Aç kalmayayım ben. Perişan kalmayayım. Sürünmeyeyim. 7-8 milyon Suriyeliyle beraber, tamam mı? Bu memlekete benim ekmeğimi ortak ediyorsun. Ben 2 milyar fatura ödüyorum, yazıktır. Yazık günah.
Tane tane. Rahatsız mıyız abi bu Suriye?
Ben rahatsızım. Ben rahatsızım. Komşularım var Suriyeli, tamam mı? Rahatsızım, camımı bile açamıyorum. Rahatsızım, kimse kusura bakmasın. Ben bunlarla yaşamak mecburiyetinde değilim. Çünkü Yemen'de Osmanlı'yı arkadan vurdular. Şimdi çektikleri, Arapların çektikleri o yüzden. Bizim Yemenelilerin şarkıları var. Bizim Türk askerini, Osmanlı askerini arkadan vurdular. Bizim şimdi içimizde neyine güveniyorsun kardeşim? Ha? Yani şunu bana sordun mu? Ben bu memleketin bir bireyim. Bana sordun mu? Değil mi? Bir halk oylaması yaptım ya, şu kadar insana kapımızı açıyor. Ya benim ekmeğime ortak ettin. Çoluk çocuğumun rızkına, geleceğime ortak ediyorsun. Değil mi?
Gelecek kaygılarımız var mı efendim?
Hep var. Hep de oldu. Hep de olacak. Daha öncekiler de aynıydı. Bu şimdiki dönemin kabahati değil. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye büyük bir enflasyon ortamında yaşatıldı. Halkı yaşattılar böyle. Alıştırdılar. Şimdi evet, alıştırıldık.
Zamlara alıştık mı diyorsunuz yani?
Yani 20 yıl önce de aynıydı. Değişen bir şey olmadı ki. 20 yıl önce %29'la enflasyonu teslim aldılar. Şu anda %48,5. Devletin resmi kurumları. Ne yapalım? Ben yaşamaya çalışıyorum bu memlekette.
TÜİK'in verileri
Nefes almaya çalışıyorum. Çalmıyorum, çırpmıyorum, hırsız değilim. Anladın mı? Dost doğru yaşamaya çalışıyorum.
geçinebiliyor muyuz abi? Bir de açlık yok diyorlar.
Efendim?
Fakirlik yok diyorlar.
İnsanın evinde ne piştiğini kim biliyor?
Ya da açlıktan anladığımız kavram nedir?
İnsanların evinde ne var? Evinde ne var?
Oğlum bir kayın ya.
İşte Z kuşağımız. Geleceği mi var? Yok.
Gençlerimize sor, öğretmenlerimize sor, doktorlarımıza sor. Hepsi yurt dışına kaçmaya çalışıyorlar.
Var mı arkadaşlar? Yurt dışı hayaliniz var mı?
Var tabii abi.
Hepsini.
Abim var. Hepimizin var da işte ne nasıl gidelim?
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Bu memleket hepimizin. Kimse bölücülük yapmıyoruz. Derdimizi anlatıyoruz. Diyoruz ki bize ekonomik olarak yaşama şansı verin. Bu memleket bizim. Başka bir yerde yaşama şansımız yok. Ama bunlar denendi. Osmanlı 3 kıtada 20 milyon kilometre kare alandan şu anda 780 bin kilometre kare alandayız. Bu ümmetçi zihniyetten kaynaklanıyor. Bir Atatürk'ümüz var, ona sahip çıkalım. Başka bir şey söylemiyorum.
Abi güzel konuşuyor ya.
Peki efendim, bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanmayı tercih eder?
Benim oyuma layık insan yok. Benim oyuma layık.
Neden yok efendim? Aslında baktığımız zaman
Çünkü siyaset akademisini bitirmiş. Vatanına milletine gerçekten sevdalı. Benim için siyasetçi profili şudur. Asgari ücret 4 milyar 250 mi? Hepsi sineği millete dönsün. CHP'si, MHP'si, İYİ Partisi, tamam mı? Desin ki sen 4250 ile yaşıyorsun. Ben de böyle yaşayacağım. Ben o adama oy veririm.
meclis kurulduğu zaman Atatürk'e zaten şöyle bir önerge gelmiş. Milletvekillerine ücreti ne kadar olsun diye.
Atatürk'ün bir sözüyle kapatayım.
Atatürk de şöyle bir cevap vermiş.
Atatürk'ün bir sözü var. Gerçekleri söylemekten korkmayınız. Bir sözü daha var. Uyanık olmayan toplumlar, milletler uyandığında köle olarak uyanır. Arkadaşlar uyanın. Hadi.